Merhaba, bugün sizlerle paylaşacağım şey bir başarı öyküsünden çok daha fazlası. Bu, farklı kıtalarda doğmuş iki insanın ekran üzerinden kurduğu bir bağla uluslararası bir matematik yolculuğuna dönüştü. Ve sonunda altınla taçlandı. A B D gibi matematikte dünya çapında güçlü bir ülkenin zeki ve istekli bir öğrencisiyle Zoom üzerinden çalışma fırsatı buldum. Andrew ile tanıştığımızda sekizinci sınıfın ortalarındaydı. A M S ondan iyi bir skor almıştı ve A I M E'ye hazırlanıyordu. Tanışmamız Türk akademisyen Sinan Kambir Bey sayesinde oldu. Andrew zaten Sinan Bey aracılığıyla mentor destekleri alıyordu. Ama A I M E'den henüz yeterli skoru alamamıştı. Biz birlikte bu eşiği geçmeye odaklandık. Andrew öğrenme hızı açısından çok nadir rastlanan bir öğrenciydi. Bir gün zorlayıcı bir katı cisim hacim problemi sundum. Dilimleme ve integral kullanarak çözüm getirdi. Şaşırdım. Bu problemi böyle çözmeni beklemiyordum. Seni tebrik ederim dedim. Neden şaşırdınız diye sordu. Çünkü sekizinci sınıfta biri için integral bilgisi çok erken dedim. Yanıtı şöyleydi. yedinci sınıfın sonunda yaz tatilinde boş vaktim vardı. Türev ve integral çalıştım. Bu, üstün matematiksel yeteneklerin küçük yaşlarda nasıl ortaya çıkabileceğine dair unutulmaz bir örnekti. A I M E'ye hazırlanırken vaktim de uygun olduğu için özel deneme sınavları yazıp Andrew'ya çözdürmeye başladım. Kendi yazdığım sınavları öğrencilere sunmak gibi bir ilgim de hep olmuştur. A I M E'den yüksek skor aldıktan sonra Sinan Bey, Andrew ve ben bu denemeleri geliştirip bir deneme kitabı da çıkardık. Ticari beklentimiz yoktu ama Andrew için bu yayın çok kıymetli olacaktı. Andrew sonrasında Junior Mathematical Olympiad'a katıldı. altı soruluk, dokuz saat süren o meşhur sınav. Ne yazık ki ilk yirmiye giremedi. Ama bu arada Exeter College gibi çok saygın bir liseye tam burslu kabul aldı. Okulun olimpiyat hocası ise efsanevi Zuming Feng'ti. Ne yazık ki sadece bir ay sonra Feng başka bir okula geçti. Bu bizim için büyük bir hayal kırıklığıydı. Ama yılmadık. Yıl boyunca çok çalıştık. A M S on ve A I M E'den yine yüksek skorlar aldı. Tekrar Junior Mathematical Olympiad'a katıldı. Bu sefer daha iyiydi. Ama yine ilk yirmiye giremedi. Ben de artık U S A Mathematical Olympiad'a odaklanma zamanı geldi dedim. Çünkü bu sınavdan madalya almak onu yaz kampına ve belki de milli takıma taşıyabilirdi.
U S A Mathematical Olympiad'a hazırlanırken her ders öncesi altı saatlik hazırlık yapmam gerekebiliyordu. Andrew bilgiyi vakumlayan bir öğrenciydi. Benim için de zihinsel olarak oldukça yoğun bir süreçti ama bu bir meydan okuma olarak benimsedim. Zaten o dönemde zamanım da uygundu. Ben de tüm enerjimi bu işe harcadım. Bu çabanın sonunda Andrew U S A Mathematical Olympiad'dan bronz madalya aldı. Ardından Carnegie Mellon'daki yaz kampına katıldı. Orada da sıralamasını ciddi biçimde yükseltti. iki bin yirmi dörtte A B D milli takım seçmelerine girdi ve Romanian Master of Mathematics yarışmasında ülkesini temsil etti. Altına çok yaklaşsa da en yüksek puanlı gümüş madalya ile ülkesinin birinci olmasına büyük katkı sundu. iki bin yirmi beşte ise nihayet o an geldi. U S A Mathematical Olympiad altın madalya. A B D'nin milli takım sıralamasında ise sekizinci oldu. I M O'ya sadece iki sıra farkla giremedi. Ama bu M I T'den tam burs olmasının da önünü açtı. Bu çocuğun inişli çıkışlı hikayesi aslında birçok genç için ilham kaynağı olabilir. Hayatta her şey istediğimiz gibi gitmeyebilir. Bazen büyük hayallerin ucuna kadar gelip geride kalabiliriz. Ama bu bizi durdurmamalı. Bu hikaye hem onun hem de benim sınırlarımızı nasıl zorladığımızın bir göstergesi. Bir Türk matematikçi olarak A B D gibi bir ülkede bir öğrenciyi altın madalyaya taşıyabilmiş olmak benim için hem bir onur hem de bir sorumluluk. Çünkü başarı tek başına kazanılan bir madalya değil, bir öğrencinin kalbine işlenen bir ilhamdır.